Metin ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun ya?
Bir kamera versene, bir görelim seni ya madem öyle.
Kamera mı vereyim?
Heh.
Vereyim mi sana?
Kamera kamera. Ne oldu lan, balon patladı mı?
Kamera.
D-Live'dan buraya geri dönmüşsün. <laughs>
<laughs>
Bu ne siyah ekran?
O kameramı verdim. Ha?
Heh.
Şimdi oldu.
Vay be, yakışıklı kardeşime bak sen benim.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Sen hayırdır lan, göğüs mü çalıştın ipne? Onu göster öyle güzel güzel.
Vallahi bir kilo aldım be Çağrı'cığım. Şöyle bir göğsümü şey yapınca,
Ama güzel olmuşsun ha.
kardeşim bu kadar izleyince göğsümüz kabarıyor. Şşt, alkış ver bir tane, bir şey yap.
Oo.
Aa.
Kardeşim ben seni her televizyona çıktığımda hüngür hüngür ağlıyorum amına koyayım. Sen onu biliyor musun?
Ya yalanlarını tutayım ya. Yayındaydım ben televizyondayken. <laughs>
Oğlum her ekranlara çıktığımda her yeni Ç G H ikinin her yeni partını gördüğüm zaman duygulanıyorum yani.
Peki önümüzdeki hafta bir Ç G'ye gelmeniz yok mu?
Harbi mi? Ne, ne olarak geleceğim? İzleyici olarak mı?
E, yay- yayıncı olarak.
Nasıl yani?
Yayıncıya kız isteme mi yapalım? Nasıl yapalım? Bir skeç yazalım işte. Oraya gel.
He, beni de oynatıyorsun yani skeçte, öyle mi?
Evet. Aynen.
Harbi mi lan?
Harbi.
Oğlum dur o zaman yazalım buradaki Yılmaz abi bir şey der mi peki böyle bir olaya?
Halledeceğiz, ben ona şey yapacağım ya. Konuşacağım ben.
Yılmaz Erdoğan abime şöyle söyle, yani burada da gençlik var anladın mı? Buradan birisini de gönderelim. Orada bir trollük de lazım yani.
Aynen aynen. Bir, bir skeçlik bir, bir şey, bir trollük yapalım yani. Bir tanesinde yapmıştım. Ata biniyordum. Çağrı dedim. Ama o çok anlaşılmadı. Hatırlıyorsan.
O, o anlaşılmadı çünkü hani atın adına çağrı koyman genel kitle için belki komik olmamış olabilir.
<laughs> Evet. Ee, seni de etiketlemiştim hatta Instagram'da.
<laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun? O skecin adı neydi acaba? Bilmiyorum ki.
O kadar çok skeç yazdık ki o skecin adı neydi acaba ya hareketini yaptım. Ben onu hissettim şu anda.
Yok lan, var ama hatırlamıyorum lan, çok oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
altmış iki bölüm olmuş.
O zaman bir şey söyleyeceğim. O zaman bu beni de davet edeceğin skeçte gerçekten makara, ağır makara bir skeç yazmak lazım yani.
Vallahi öyle lazım.
Ama ben bakireyim.
Gerçekten öyle. Kendine bir nasi falan var mı sende, onu versene.
Ondan yok, ben değil, onu soundpad bastılar ya.
Hmm,
Şey, Kemal'i de getireyim.
tamam. Ha. <laughs> İşte bu.
Kemal'e getireyim, o ipten takipçisi de fazla. Dönüş alırız, tık alırız.
Tamam. Bir, nasıl bir şey olsun peki?
Nasıl bir şey olsun? İşte benle Kemal girsin, girelim. Sonra oradaki ee, arkadaşlardan biri gelsin. Siz nereye geldiniz falan desin. Bize çekil lan önümüzden diyelim. Seyirci güler zaten.
Çok iyi şaka bence bayağı. Bayağı. <laughs>
Dur o şaka.
Bayağı iyi şaka yani. <chuckles>
<laughs>
Bayağı muazzam şaka yani. Bunu, bununla yıkılır, yıkılır yani.
Oğlum bilmiyorum ki sizde şimdi küfürlü şaka yok.
<chuckles>
Şey şakası yok ama göndermeli şaka var zaten değil mi?
Küfür.
Göndermeli şaka yapabiliriz.
Tabii tabii. Bu arada küfür de var ya. Yani televizyonda bipliyorlar da şeyde yani YouTube'da küfürlü var yani.
Ya tamam da kırk yılda bir televizyonda bir tane skeçe katılacağız. Onda da küfür etmeyelim bir zahmet yani, değil mi?
Aynen bence de yani. Ayıp yani.
Aynen öyle. Ayıp yani.
Aynen ayıp yani. Peki nasıl bir skeç olsun?
Yılmaz bir şey söyleyeyim mi? Yılmaz abi o uçanı çaldırıyor muyuz peki yani? Öyle bir skeç olsun.
Yani kırmızı halı ziller ziller yani. Öyle bir şey mi?
Çok güzel hareket diyenler.
Heh, aynen böyle.
Skeci kim yazdı?
<chuckles>
Metin. Oğlum var ya güzel olur ha. Benim için etkinlik olur. Ben böyle etkinliklerin adamıyım.
Bak harbiden bak güzel olur ya. Gerçekten güzel olur. Komik bir şey yazalım.
O zaman şöyle yapalım kanka.
Ben bu hafta bir deneyeyim. Hı.
Sen bir tane skeç yaz. Bana gönder. Ben de şakalarını yazayım skeçin.
Aa. <chuckles>
<laughs>
Tamam. <chuckles>
Öyle olmaz mı? <laughs>
Tamam olur.
Yok yok şöyle yapalım yok.
<chuckles>
Sen yaz skeci tamam mı? Şakalı skeçini yaz. Ben de buranın da buranın da isteyeceği şakalar olacaktır illa ki. Yani bizden de birkaç şaka istenir.
Tabii tabii.
Biz de buranın isteyeceği şakalardan da bir tane iki tane ekleme yapalım.
Öyle bir şey. Olur. Acaba böyle bir e, kızın ailesiyle tanışmaya giden bir yayıncının arkadaşları olarak mı gelseniz? Güzel örnek diye gelip sonra ortalığın içine eden hem de oraya belki kendin şaka koyarsın.
Her zaman güldürür diyorsun.
yirmi artı on bir mesela kesin olacak.
Kesin olacak şakalardan birisi ama bu sefer şakayı farklı yönden yapmak lazım yani.
Aynen. on bir artı yirmi dersin sen şimdi buna.
Ya algı olarak değiştiririz ama kız isteme gerginliğindeki lakayt arkadaş, yani damadın lakayt arkadaşları, rahat arkadaşları güldürür aga.
<chuckles>
Bence gülerler yani.
Aynen ve yayın açıyorsunuz siz orada. İkiniz. <chuckles>
Nasıl yani kız istemeye gitmişiz, biz kız istemede yayın mı açıyoruz?
Aynen canlı yayın açıyorsunuz.
Ha, mobilden.
Sonra, sonra, sonra da bu yayıncılar ne kazanıyor B'ye bağlayacağız. Baba da verecek öyle kızı.
Oğlum benim aklıma çok güzel bir rol geldi kendim için. Bak şöyle ortam çok ciddi falan filan, ben canlı yayına giriyorum falan filan.
Ne?
İşte herkese sataşıyorum tamam mı? Babalık falan yapıyorum böyle. İşte kız istemeye geldik ortamıma, öyle mi? Öyle mi bir şey mi hayal ettin?
Hmm. Evet evet öyle bir şey.
Sen de yazıyorsun ha bu boku. <laughs>
<laughs> Yani yayıncı, yayın ne iş yapıyor oğlumuz? Yayıncı. Bunlar ne yapıyor? Ee, arkadaşları bunlar da yayıncı falan. Sen direkt yayına giriyorsun.
Bak şöyle bir şeyden de vurabiliriz.
Kemal'le.
Şimdi yayıncılarda şöyle bir algı var ya, asosyal olurlar diye bir algı var ya.
Kız istemeye. He, evet.
Ee, hani gerçekten bir arkadaşların gerçek bir kızla flört ettiğini görünce yaşanan şok olayları da komedi tufanı yaratabilir.
<chuckles> Nasıl, nasıl bir tufan bu yani tam anlamadım.
Aa gerçek kız mı bu falan gibi, anladın mı?
Ha, anladım. Baya tufan yani şu an.
Bana bir yavşak bir rol yazsana bana. Yavşak bir YouTuber rolü yaz bana.
Yavşak işte tam tam yavşak işte yayını açacaksın, ne yavşaklık yapıyorsan yapacaksın. Oradan sonrasını zaten siz de.
Aynen. Sen o zaman hikayeyi dök, kurgula. Biz de aralarda ben de düşüneyim ben ne yaparım, Kemal ne yapar diye.
Aynen Cafer'i de koyar mıyız diyor bak biri.
Oğlum Cafer ama başlı başına apayrı bir şey yani. O yayıncı değil ki Cafer. Cafer bir R P karakteri ve
Hayır, rol, rol işte onu da anlatacaksın orada. Cafer olacaksın falan. Yaptığın buradaki şeyleri yapacaksın. Kendi şovunu yapacaksın orada. Ben şunu da yapıyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan filan. Orada artık orası sana kalmış kardeşim.
bir de şey gitar getirin amına koyayım iki tane de. Biz gitar da çalıyoruz ya. Domuz gribi ol inşallah şarkısını da çalalım.
He.
Oradan pat <laughs> Oradan patlarız diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam. Ne diyor? Site, setup olacak mı?
Aa, soundpad setup'ı yapabilir miyiz? Soundpad setup'ı.
<chuckles> Ya yaparız.
Bak şu güzel olabilir işte. Ben şaka yapıyorum, kimse gülmüyor ama soundpad'de efekt veriyorum. Şaka gülme efekti.
Efekt veriyorsun. <chuckles> Çok iyi olur.
Gülseniz de çok eğlenceliydi falan diye. Bir tek benle Kemal gülüyor ama bütün şakalara. Öyle bir şey de olabilir.
Evet evet. Bak harbiden bunu yapalım. Ben bunu konuştum bu arada aklıma geldiğinde olur olur dediler. Ciddiyim bu arada.
Kanka o zaman buradaki top sende.
Vallahi bak haftaya Metin hangi kısımda kovuluyor diyor. Haftaya ben işte başka bir iş aldım. <laughs>
Kanka şöyle yapalım. Top sende. Sen bir tane altyapısını yaz skeci. Ben şimdi skeç nasıl yazılır bilmiyorum aga. Anladın mı? Yani
Tamam işte bu, bu kurgu bu kurgu fena değil aslında. İşte eve gidiyor.
bu kurgu fena değil. Aklımıza gelen şakaları da ekleriz üstüne diye düşündüm ben.
Aynen bunun, bunun da içine e, şakalayacağız işte. Sonra sen de artık bu ünlülüğünü tutamayacağız mı? Ne olacaksa artık. Uçacak mısın? Ne olacaksa artık bunları sen yapacaksın.
Oradan bir de tüm Türkiye'nin göz bebeği oluyormuşum.
Aynen. Göz
Oğlum bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu Metin Instagram'da kaç K takipçin var senin? Bir bakayım tribine girecek.
bilmiyorum ya.
Ya tahmini bir şey söyle be oğlum.
yüz otuz falandır ya.
Ha, yüz otuz falan.
yüz yirmi yüz otuz.
yüz yirmi dokuz bin.
yüz yirmi yüz otuz.
yüz otuz bin. yüz otuz bin. Oğlum biraz çıksana da takipte falan demişim. <laughs> Yok yok. Instagram'da yüz otuz bin takipçisi var. Bu adamla biz Ankara'da askerlik yaptık. Ama ne zor günlerde, on sekiz gün. <laughs>
Evet ya. Ne zaman?
Baba hastaneye gittik, herkes tanıyor. Nasıl Instagram'da yüz otuz bin takipçisi var ama realde herkes tanıyor yani. Böyle bir şey ben görmedim. Normalde Instagram'da tak takipçisi fazla olan adam tanınmıyor.
Evet ya ben ben bir ara Instagram'ı boşlamışım herhalde. O o ara Instagram'dan takip ediliyormuş herkes. Ben o ara Instagram'ı boşlamışım. Nedense bir takipçim buralarda kaldı. Ama televizyonda kanka şey de var ya.
Ya şöyle bir şey var.
Televizyonda izleyen ta- şey yapmıyor. Mesela YouTube'da video atıyorsun daha fazla ta- takipçi geliyor.
Ya takipçi geliyor da gerçek hayata indik.
Anladın mı?
Bak mesela orada hemşire hanım seninle fotoğraf çekildi. Bizi ön sıraya falan aldı. Bunlardan bahset biraz Metin Pıhlıs.
Evet. E, yaptılar tabii canım yani sevilen bir insanım. Yani Çağrı senden.
Ünlü oyuncuyla nasıl konuşursun? Askerlik arkadaşım mı? Askerlik arkadaşım.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Hangi kanal?
İlk defa gördüm ben amına.
Ne?
Oğlum arada bir açın da Kanal D'den çok güzel hareketler iyi izleyin de adamı görün yani, anladın mı? Bütün skeçlerin neredeyse mimarisinde var bu adam ya. Büyük askerde de şaka yapıyordu, komutanlara şaka yazıyordu.
Ee, hep şakayla şey, şakayla karışık ne işler yaptırdık Çağrı falan, ne neler yaptık.
Ulan şaka maka var ya, askerlik de bitti ha.
<laughs> Bir sene olmuş Çağrı.
<laughs> Askerlik de.
Bak şaka maka bir sene, bir sene önce bu zamanlar sen, e, yorganın altına girip telefonunla ne yapıyorsan artık hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Hakikaten. Kanka anlat anlat ya, alsınlar içeri amına koyayım şimdi telefonu nasıl soktun diye.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Askerdeyim tamam mı? Telefonla takılıyorum. Yandaki süper ultra kültürlü, ultra efendime söyleyeyim şey arkadaşım benim. Kitap okuyor. Kitap okuyor ama öyle bir ışık vermiş ki aga. Hani bir olay var zannedersin yani. Sırf onun ışığından dolayı bizim komutan gelip komutan gelip abi benim telefonla oynadığımı şey yaptı.
<chuckles>
Onun ışığından yakalandım yani.
Yani sen bir yakalandıydın değil mi?
Ha bir kere yakalandım.
<chuckles> Aynen. Ne ayıp ya. Yasak yani oğlum, ne getiriyorsun sen?
Sen de amına koyayım gece bir gidiyorsun tuvalete gidiyorsun, bir daha geliyorsun elinde telefon, bir daha tuvalete gidiyorsun.
<chuckles>
<laughs> Dedim ya ne yapıyorsun dedim bu çocuk ya. Bir insan gecede on sekiz kere tuvalete gider mi arkadaş?
<chuckles> Ben son gün yakalandım biliyor musun?
<laughs>
Onda da telefon yere düştü. Ranzada a-, attım telefonu. Parçalandı. Parçayı topluyorum. Bir baktım komutan var orada. Dedim ya bu inşallah bir şey olmamıştır dedim. O da inşallah bir şey olmamıştır dedi. Öyle bitti. Bitiyor. Zordu ama yani bizim yaptığımız yer hele çok zordu. Latteler, matteler, Ankara, Mamak.
Yes.
Bayağı zor ya.
Ankara Ankara soğuğunda sıcak kahve de iyi gitti ama yani onu da söyleyeyim.
Evet evet. Bayağı tatil yöresi gibiydi ya.
<laughs>
Çok saçmaydı oğlum. Bedelli diye bayağı kahve arabası geliyordu lan eğitim alanına.
Biraz daha konuşursan kanka yarın kapına gelir ama haberin olsun.
Evet. Yok çok, e, güzeldi askerlik. Herkese tavsiye ediyorum.
Ama askerlik güzeldi hakikaten.
Gerçekten çok güzeldi.
Tam bir sene olmuş. Kasım'dı yine.
Gerçekten tam bir sene olmuş. bir Aralık'ta mı ne bitmişti işte.
Tam bir sene olmuş. Yok lan Kasım'da, Kasım'ın ortasında bitmişti diye hatırlıyorum ben sanki.
Öyle mi? Yok ya, Kasım ortasında gittik. bir Aralık'ta bitti.
Ben bir Kasım'da bitti diye hatırlıyorum ama. Çünkü ben Kasım ayı dönünce full yayınlara abandım o ay. Aralık'ta da full yayınlara abandım. Sonra da yılbaşı olmuştu yani. Ama güzel. Tam çünkü çok soğuk değildi biz gittiğimiz dönemlerde. Neyse bunu siktir et de şimdi. Şu skeçi bir yaz da bir dahaki ne zamana yazarsın?
Ha.
Yine uğra buralara. Ben zaten yayınlarda falan oluyorum. Yazdığın skeçi bir burada bir hep beraber arkadaşlarla beraber değerlendirelim yani, anladın mı? Hep beraber değerlendirelim. Aa bu çalışır bu çalışmaz.
Evet evet hep beraber yapalım.
Bu adamlar da şimdi buradaki kitleyle beraber televizyonda hani bizim şeyimizi çizdirmeden ve hem insanlara sempatik gelebilecek hem de böyle makarayı gösterebileceğimiz bir şekilde yapalım derim yani.
Yapalım yapalım. Hatta beraber ben e, skeç yazma şeyleri yapıyorum. Beraber e, sana gelirim olmazsa ya da sen bize gelirsin. E, oradan yapalım. Ya beraber yazalım yani. Yazılıyor bayağı beraber.
Benim ev müsait değil de. <laughs> Şaka lan şaka.
<laughs>
Ne zaman istersen gel kanka. Ben evde tekim zaten. Tek yaşıyorum. Yani de ki ben bugün gelirim de ya da bir haftaya sendeyim de telefonu kapatayım falan demişim. Yok buradayım. Bak şaka yapmadan duramıyorum, anladın mı?
<laughs> Ya inanılmaz ya.
Öyle bir noktaya gelindi artık yani.
Bu- Nasıl yazacağız bu skeci bilmiyorum ben. Kaç sayfa sürecek bu senin şakalarınla beraber?
Şaka bağımlılığı son nokta. Hatta sen buraya gelirsen ben de ona göre bir content düşüneyim burada. Seni yeşil perdenin önüne falan alayım.
Hı.
Bir, bir şeyler yapalım orada da ya. Yeşil perde aldım da onun da parası çıkmadı daha. Onda bir şeyler yapmamız lazım yani.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Yeşil Perde'nin parasını çıkaracak bir şey yapalım. Salı sendeyim o zaman.
Bu hemen yarınki salı mı?
Hayır.
Ha korkutma ha.
Hayır.
<laughs> Ben de korktum. Yok yok. Yarınki değil. Bir önümüzdeki hafta salı gel o zaman. Ama salıya kadar da hani bir şeyler oluşursa yayında da hani okuruz, insanlara anlatırız. Keyifli bir yayın yaparız hem burada.
Evet, evet bu, bu salı bayağı yarınmış lan. Yani pazartesi bayağı yarın yani.
Yarın.
Olmaz. Öbür haftaya olur.
Tamam, haftaya salı veya pazartesi artık ne zaman müsaitsen.
Pazartesi biz şey, şey e, yasaktan dolayı pazartesi çekmeye başladık. E, salıya gelebilirim. Hani.
Tamam salı gel kanka. Yeter ki bana hani geliyorum okeyim de bana yeter yani.
Gel.
Hafta sonu yine konuşuruz zaten.
Tamam.
Ee, şaka bağımlılığı skeci.
Aynen. <laughs> Şaka.
Senin şakalar T V'ye biraz değişik kaçmasın. Oğlum T V'de de illaki vardır bizim kafadan, anladın mı?
Vardır vardır bulunur ya. Yani ona göre yazacağız zaten, onu ayarını yaparız ya. Sadece internete değil de televizyon, sahne hem de burası. Hepsini karışık yaparız.
Aynen aynen. O zaman salı günü bekliyorum. Ee, bir de şey sormak istiyorum. Ee, balon nasıl patladı D-Live'da? Onu söyle.
<laughs>
<laughs> Balonu nasıl patlattın?
Limonumu sık lim, limonumu sıktırttım.
Onu söyle.
<laughs>
<laughs> Limonunu sıktırttın demek ya. O yüzden kendine bu kadar bakıyorsun. Orada iki tane limon daha alabilmek için.
Aynen.
Yüzün gözü parlamış.
Sonra başladım. Yüzüm gözüm parladı.
Şimdi döndün mü sen yani Twitch'e? Kesin dönüş mü?
Döndüm.
Yarın bir gün Nono'da görmeyeyim ama.
Kesin döndüm. Yok yok. Bundan sonra bir daha bir yere gitmem.
Tamam, Metin dönmüş Nuri. Metin'in linki paylaşabiliriz artık. Biz site içinde döndürüyoruz da izleyici. Yanlış anlama, o yüzden DLive'e gidince pek şey yapamadık.
Anladım, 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 anladım. Da sen doğru olanı yapıyorsun.
Eyvallah. O zaman Metin'i de takipleyelim arkadaşlar. O da o da canlı yayınlarına gidelim, bir selam verelim ara ara.
Öpüyorum, sağ ol.
Hatta Metin'i darlayın ya, yayın açtım mı gidin ne yaptık falan diye. Yoksa yani sallamasın yani bu olayı, anladın mı?
Sallamam sallamam, haftaya salı sendeyim. Yazar bir şey getiririm.
Tamamdır kanka.
Tamam. Öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum.
Kendine iyi bak.